Arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf İngilizce'de My Town ünitesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve haydi bakalım, yeni bölümümüzün ilk sorusuyla başlayalım. İlk sorudaki ifademiz Paris is nokta nokta France. Paris Fransa'nın nokta noktasıdır diyor. Şimdi arkadaşlar, size soruyorum. Paris Fransa'nın neyidir? Başkenti olduğunu bilmeyenimiz yoktur herhalde, değil mi? Başkentinde İngilizcesi arkadaşlar alt seçeneğinde olduğu gibi capital city olarak geçer. O yüzden Paris is the capital city of France. Yani Paris Fransa'nın başkentidir demeliyiz. The opposite karşısı. The old village eski köy. The new school da yeni okul anlamına gelmektedir. İkinci sorumuza geçtik. Buradaki ifademizde you buy bread from nokta nokta. Sen nokta noktadan ekmek alırsın diyor. Arkadaşlar, biz nereden ekmek alırız? Tabii ki de bir fırından ekmek alırız, değil mi? O yüzden you buy bread from a bakery. Bakery. Yani sen bir fırından ekmek alırsın demeliyiz. A post office bir postane. A police station bir karakol. A chemist de bir eczane anlamına gelmektedir. Üçüncü sorumuza geçtik. You get money from nokta nokta. Sen nokta noktadan para alırsın. Yani daha doğrusu para çekersin. Arkadaşlar, biz nereden para alırız? Tabii ki de a bank, bir bankadan para alırız. Cevabımız C seçeneğindedir. A policeman, bir erkek polis. A park, bir park. A cafe de bir kafe anlamına gelmekte. Dördüncü sorumuza geçtik. Ankara is famous for nokta nokta. Ankara nokta noktasıyla ünlüdür. Görsele bakıyoruz. Ankara neyle ünlüdür arkadaşlar? Tabii ki de Anıtkabir'le ünlüdür arkadaşlar. Ve Anıtkabir'in İngilizce karşılığı Atatürk's Mausoleum. Yani yani cevabımız da D seçeneğidir arkadaşlar. İfademiz Ankara is famous for its Atatürk's Mausoleum. Yani Ankara Anıtkabir'le ünlüdür demeliyiz. Its small parks, onun küçük parklarıyla, its botanical gardens, onun botanik bahçeleriyle, its old buildings, onun eski yapılarıyla anlamına gelmektedir. Cevabımız D seçeneğindedir. Şıkkımızı işaretledik. Beşinci sorumuzla devam edelim. Verilen resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Şimdi bakalım. Um, the cafe is between the hospital and the post office. Yani kafe hastane ile postanenin arasındadır. Şimdi ka- ka- kafe burada arkadaşlar ama hastane ile postanenin arasında değildir. O yüzden arkadaşlar A seçeneğinin doğru olduğunu söyleyemeyiz. The post office is near the cafe. Yani yani postane kafenin yanındadır. Hayır arkadaşlar, postane ile kafenin arasında e, hastane vardır. Birbirine yakın değillerdir. O yüzden yine bu ifademiz de yanlış olacaktır.
There is a police station near the post office. Yani postanenin, e, postanenin yanında bir karakol vardır. Arkadaşlar, bize verilen görselde bir karakol yok. Bize resme göre doğru olan seçeneği işaretleyin demiş. O yüzden C seçeneğine de elveda diyoruz. Ama the hospital is between the cafe and the post office bizim cevabımızdır. Çünkü arkadaşlar hastane, kafe ve postane arasındadır diyor. Evet, hastane, kafe ile postanenin arasındadır arkadaşlar. O yüzden D seçeneğinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Şıkkımızı işaretlemiştik. Altıncı sorumuza geçtik. Verilen resim hangi seçenekle ifade edilmiştir? Arkadaşlar burada bir sağa dön levhası görüyoruz. Sağa dönünde e, İngilizcesi turn right'tır arkadaşlar. O yüzden cevabımız da B seçeneğindedir. Go straight ahead, dümdüz git. Go along, boyunca git. On the street de caddede anlamına gelmektedir. Yedinci sorumuza geçtik. Evet. Washington is famous for its botanical gardens. Yani Washington e, botanik bahçeleriyle ünlüdür. Verilen cümleye ait resim hangi seçenekle verilmiştir? Hmm. Peki arkadaşlar, botanik e, aşağıdaki şıkların hangisinde bir botanik bahçe, biraz doğa, böyle yeşillikler görüyoruz? Tabii ki de A'da e, yukarıda verilen cümlenin resim hali bize verilmiştir. Ama B, C ve D seçeneklerinin cümlemizle alakası yoktur. Sekizinci sorumuza geçtik. Diyaloğu uygun şekilde tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. Okay. Tourist diyor ki, is there a post office near here? Yani buralarda bir postane var mı? Citizen yani şehirli de bir şeyler diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, is there ile cevap vermiş. Yani ya yes there is ya da no there isn't ile başlamalıdır cevabına. Ve anlayacağınız üzere is'li bir soruya is'li bir cevap verilir. Kendi cevap ver, kendi cevap verdiği için A ve D seçeneklerini eliyoruz. Evet, geriye B ve C seçeneklerimiz kaldı. B'ye bakalım. Yes, there is a hospital over there. Evet, burada bir hastane var. Hayda, ben postane olup olmadığını merak ediyorum. Sen bana niye hastaneyi gösteriyorsun kardeşim? Gördüğünüz gibi gayet mantıksız bir seçenek. Ama C seçeneğine bakıyoruz. Yes, there's one. Evet, bir tane var. Cross the road. Ee, yani yolu geç, yol, yoldan karşıya geç. It's on your right. O sağında kalacaktır. Evet, hem postanenin yerini bizlere tarif eden tek seçenek C seçeneğidir. Şıkkımızı işaretledik. Testimizin ilk sorusuyla devam edelim. Şimdi ilk sorudaki ifademiz You buy books from nokta nokta. Sen nokta noktadan kitaplar satın alırsın.
Şimdi arkadaşlar, görselden de biraz ilerleyelim istiyorum. Ee, biz nereden kitap satın alırız? Tabii ki de e, kitapçılardan, kitap mağazalarından satın alırız, değil mi? Ve e, bu kitapçıların, kitap mağazasının İngilizce karşılığı D seçeneğinde olduğu gibi bookshop'tır. O yüzden you buy books from a bookshop. Sen bir kitapçıdan kitaplar satın alırsın demeliyiz. A bakery bir fırın. A chemist bir eczacı, bir eczane. A cafe de bir kafe anlamına gelmekte. İkinci sorumuza geçiyoruz. You buy flowers from nokta nokta. Sen nokta noktadan çiçekler satın alırsın. Arkadaşlar, birinci soruyla aynı bir tarzda hazırlanmış. Biz tabii ki de bir çiçekçiden çiçek satın, çiçek satın alırız. O yüzden de you buy flowers from a florist. Sen bir çiçekçiden e, çiçekler satın alırsın demeliyiz. A hospital bir hastane, a bank bir banka, a garden da bir bahçe anlamına gelmektedir. Üçüncü sorumuza geçtik. There is a bus stop nokta nokta the bank. Yani bankanın nokta noktasında bir otobüs durağı var. Şimdi otobüs durağımız burada, bankamız da burada. Şimdi böyle görsellerin bize olan açısına bakınca arkadaşlar, sanki e, otobüs durağının bankanın arkasındaymış gibi görüyoruz. E, arkasından İngilizcesi behind'tir ama şıklarımızda behind'i göremiyoruz. Demek ki daha farklı bir bakış açısıyla düşünmeliyiz. Hmm, bunlar bu görseller birbirleriyle karşılıklı olmuş. Demek ki bankanın karşısındaymış bu otobüs durağı ve karşısının da İngilizcesi opposite'tir arkadaşlar. O yüzden there's a bus stop, there's a bus stop opposite the bank. Bankanın karşısında bir otobüs durağı var demeliyiz. Between arasında, right sağ, left sol demektir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. You buy medicine from nokta nokta. Sen nokta noktadan ilaç satın alırsın. Arkadaşlar, tabii ki de biz bir eczaneden ilaç satın alırız. Eczane İngilizcesi C seçeneğinde olduğu gibi chemist'tir. O yüzden cevabımız da C seçeneğindedir. A post office bir postane. A police station bir karakol. A market de bir market anlamına gelmektedir. Şıkkımızı işaretledik. Beşinci sorumuzla devam edelim. Altı çizili ifade hangi seçenekteki resimde verilmiştir? You buy stamps and letters from a post office. Yani sen postaneden pullar ve mektuplar alırsın. A altı çizili ifade stamps, yani pullar ifadesidir arkadaşlar. Ve bu soru üzerine tart bu soru üzerine pek fazla tartışmaya gerek yok. A seçeneğinde bir yığın pul görmekteyiz. Tabii ki de en uygun görsel bu olacaktır. Altıncı sorumuza geçtik. Cümlenin ifade edildiği resmi işaretleyiniz. Sparta is famous for its, for its roses. Yani Isparta hem gülleriyle ünlüdür. Arkadaşlar, bu soruda da yine çok fazla düşünmeye gerek yok. Çünkü C seçeneğinde birkaç tane gül, gül var. O yüzden yine cevabımız doğal olarak bu şıktır.
Yedinci sorumuza geçtik. Spanish flag is red and yellow. Yani İspanyol bayrağı kırmızı ve sarıdır. Tarif edilen ülkenin bayrağı hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar, kırmızı ve sarının aynı anda kullanıldığı tek bayrak tabii şıklarımızın arasında B seçeneğindeki e, bayraktır. Cevabımız B seçeneğindedir. <clears throat> Sekizinci sorumuza geçtik. Diyaloğu uygun şekilde tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. Şimdi Thomas'ın bir sorusu üzerine Martinez, "I'm from Spain." Yani ben İspanyalıyım diyor. Arkadaşlar, kendisinin e, nereli olduğunu, hangi ülkeden olduğunu söylüyor. Thomas, Thomas da o zaman nereli olduğunu, hangi ülkeden olduğunu sormalıdır. Ve biz bunu nationality ünitesinde de ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım dördüncü sınıf İngilizce'de. Ee, arkadaşlar biz e, bir kişinin e, nereli olduğunu sorarken "Where are you from?" Nerelisin kalıbını kullanırız. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. What is your favorite food? Senin favori yiyeceğin nedir? Where is the nearest hospital? Yani en yakın hastane nerededir? Where do you have lunch da nerede öğle yemeği yersin anlamına gelmektedir. Şıkkımızı işaretledik. Yeni testimizin ilk sorusuyla devam edelim. New York is nokta nokta for its Statue of Liberty. Yani New York özgürlük heykeliyle nokta noktadır. Arkadaşlar, özgürlük heykeli New York'un e, ünlü bir e, anıtı, ünlü bir yapıtıdır arkadaşlar. Ve biz bir yerin ünlü bir şeyinden bahsederken famous for kalıbından yararlanırız arkadaşlar. O yüzden e, New York is famous for its Statue of Liberty. New York e, özgürlük anıtıyla ünlüdür demeliyiz. Next to bitişiğinde, opposite karşısında, favorite de favori anlamına gelmektedir. Ve ikinci sorumuza geçiyorum. You watch nokta nokta cinema. Sen bir sinemada nokta nokta izlersin. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, biz sinemada ne izleriz? <laughs> Tabii ki de film izleriz yani. Bunda çok kötü, çok zorlanacak bir şey yok. O yüzden you watch a film at a cinema. Sen bir sinemada film izlersin demeliyiz. A medicine bir ilaç, a letter bir mektup, a book bir kitap. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. You nokta nokta coffee at a cafe. Yani sen e, kafede e, kahve nokta nokta. Arkadaşlar, kahve tabii bir içecektir ve kahveyi biz içeriz, değil mi? İçmek fiilinin İngilizcesi drink olduğu için you drink coffee at a cafe. Yani sen bir kafede kahve içersin. Ha, bu arada coffee kahve, pardon.
Kafede kafe anlamına gelmektedir. Bu iki kelimeyi karıştıranlar çok olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. There is a bank nokta nokta. Nokta noktada bir banka var. Şimdi teker teker seçeneklerimize bakalım. There is a bank between the bus stop. Yani e, <laughs> otobüs durağının arasında bank, banka var. Arkadaşlar hiç görsele bakmıyorum. Mantıktan yürüyorum. Ee, arkadaşlar between'in arasında demesi için iki şey olması lazım. Bir şey iki tane şeyin arasında olabilir. Bu mantıken gider. Ve arkadaşlar şimdi de diğer seçeneklerimize bakıyoruz. There is a bank next to the bank. Yani bankanın bitişiğinde banka var. Bir de D seçeneğine bakalım. There is a bank opposite the bank. Bankanın karşısında banka var. Arkadaşlar seçeneklerimize baktığımızda sadece tek bir banka var. Ne bitişiğinde ne de karşısında herhangi bir banka bulunmamakta. O yüzden B ve D seçeneklerini de toplu halde elemekte fayda var. Ama there is a bank on your left. Yani solunda bir banka var diyebiliriz. Çünkü başından beri burada you are here, sen buradasın diye bir nokta var. Ve evet, banka arkadaşlar buradaki şahıs için solda kalacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Şıkkımızı işaretledik. Beşinci sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Verilen cümle hangi seçenekteki resimde ifade edilmiştir? Peki ifademize bakalım. There is a police car in front of the police station. Yani karakolun önünde bir polis arabası var diyor. Arkadaşlar şimdi hiç şıklara bakmıyorum. Bir polis arabasından bahsedilmiş. Oysa ki şimdi şıklara baktığımda polis arabası olan tek seçenek D seçeneğindedir. Ve bakalım. Evet arkadaşlar, polis istasyonunun önünde bir polis arabası bulunmaktadır. O yüzden buradan da cevabın doğruluğu sağlanıyor. Hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. Verilen haritaya göre hangi seçenek doğrudur? There is a toy shop next to the cafe. Yani kafenin bitişiğinde bir e, oyuncak dükkanı vardır. Arkadaşlar hayır. Kafe ile oyuncak dükkanı birbirlerinden uzak mekanlardır. Çok da bitişik değiller. There is a cafe between the hotel and toy shop. Yani e, otelle e, oyuncak dükkanı arasında bir kafe vardır. Arkadaşlar bakıyoruz. Otelle oyuncak dükkanının arasında bir kafe yok. O yüzden e, o yüzden C seçeneğine de yine elveda diyoruz.
There's a hotel on your left. Solunda bir otel var. You are here uyarısı verilmiş. Ee, ama arkadaşlar bakıyoruz. E, bu şahsın önündedir otel. O yüzden D seçeneği de olamaz. Ama there is a hotel in front of you. Önünde bir otel var. Arkadaşlar, D seçeneğini görselleştirmeye çalışırken A seçeneğini e, sizlere ifade etmişim neredeyse. Evet. E, bu you are here dediği, yani sen buradasın dediği yerin önünde bir otel bulunmaktadır. Cevabımız tartışmasız A seçeneğindedir. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Evet, öncelikle yedinci ve sekizinci sorularda diyaloğu uygun şekilde tamamlayan seçeneği işaretliyoruz. Peki Lisa bir soru soruyor. Carla da Rome is the capital city of Italy. Yani Roma İtalya'nın başkentidir diyor. Arkadaşlar, şimdi Carla e, İtalya'nın başkentini sordu. İtalya'nın başkentini söylediyse Lisa da İtalya'nın başkentinin neresi olduğunu sormalıdır. Tabii ki de o yüzden de where is the capital city of Italy? Yani İtalya'nın başkenti neresidir diye sorması en uygun olacaktır. Çünkü where are you from? Nerelisin? What nationality are you? Hangi milliyettensin? Are you from Italy or France? Sen İtalyan veya Fransız mısın anlamına gelmektedir. Sekizinci sorumuza geçiyoruz. Robert, what color is your country's flag? Yani senin bayrağının rengi nedir? Arkadaşlar, bu soruya bir renk ifade ederek cevap vermesi beklenir işte. Bayrağım şu şu renklerdedir gibi. Ve e, bu ifa benim bu dediklerim göz önüne alındığında arkadaşlar A seçeneği bize en mantıklı cevabı verecektir. Çünkü it is red and white. O kırmızı ve beyazdır diyor. Türk bayrağı, bayrağının renklerini bize söylüyor. It is not far from here. O buradan uzak değil. Black is my favorite color. Ee, siyah benim favori rengim. There is a toy shop there. Ee, yani orada bir oyuncak dükkanı var. Evet, hemen dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Hangi seçenekte kişi bir yol tarif etmiştir? Hmm, yol tarif eden seçeneği arıyoruz. Bu soruda I am from Germany. Ben Almanyalıyım. Arkadaşlar, burada kendisinin nereli olduğunu bildiriyor. Bir yol tarif etmiyor. She is not Japanese. O Japon değil. Arkadaşlar, burada bir kişinin e, milliyet, milliyetinden e, milliyeti hakkında konuşuyor. Burada da bir yol tarif etme yok. Ankara is the capital city of Turkey. Yani Ankara Türkiye'nin başkentidir. Arkadaşlar, burada da bir yol tarif edildiğinden bahsedemeyiz. Başkentlerden bahsediyor. Ama turn right. It's next to the library. Yani sağa dön. O e, kütüphanenin bitişiğindedir ifadesi kesin bir yol tarifi e, belirtiyor. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Şıkkımızı işaretledik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler.